Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte Haçlı Seferleri'nin birinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Daha önceden de ikinci bölümünü çekmiştim. Birinci bölümündeyiz arkadaşlar bu sefer. Şimdi hemen olayımıza geçelim. Önerilen ayarları hemen yapalım arkadaşlar. En az 6 çank. Hemen 6 çanka getirelim bunu reis. Tamam. Ne diyor? Optifine kullandım. Sarsılma açık mı? Açık. Parçacıklar neymiş? Dur bir saniye, neydi? Arkadaşlar durun, ben bunu bir Türkçe yapayım. Türkçe yapmadım diye olabilir. Yani böyle bilmeye de bilirim. Heh, tamam. Tamam de. Video ayarları. Bu şeyleri. Şu parçacıkları açamıyorum. Grafikler gerçekçi, oynayamam. O yüzden kusura bakmayın. Kurallar. Blok kırma. Oyun 1 veya 3 kişilik. Dikkat, bir kez bile ölürsen oyun vıcıklar diyor. Hikaye. Oyuna başla. Oyuna başlamadan önce şuralara bir kontrol edin. Yapımcı odası. Hemen açalım bakayım. Burada ne var? Diyor iletişim. Hemen açalım. İletişim. Skype, Skyberg. O reis. Kafasını alalım bakalım. Hemen al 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 al. Hop. Hop. Ne diyor? Franch Reis'in kafası. Hemen gelelim. Kapımızı kapatalım. Ve başlayalım hemen. Ne diyor hikaye? Hemen okuyorum. Haç seferlerinin hikayesini hemen başlarım geçer. Ne diyor? Tamam. Yıl 1099 1. Haç Seferi. Sen Haç seferleri arasında Haçlar tarafından köyü yakalarak ölümden kaçabilmiş az sayıda insandan birisin. Selçuklu Devleti'nin Anadolu'daki Haçlı kuvvetlerini bir bir yok etmeye başladığı sırada sen intikamını almak için savaşa katılır ve köyü yok eden komutanı bulup öldürmeye ant içersin. Yani şu an yeminliyiz ve komutanı bulacağız. Hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Görev. Ağanın evini bul diyor. Şimdi güzel bir köydeyiz. Normal bir köy. Burayı o ekmek tamam, işimize yarar, yemeğimizi yeriz. Şimdi güzel bir köy, arkadaş etrafını kapanmış. Güzel. Oo, buraya bir güzel bir ev çekmiş. Kesin ağanın evi burası. Aynen. Gelelim bakalım. Burada ne diyor? Ne diyor? Galiba A şu anda evde yok. A. Şu an evde yok. Girelim. Oo, tahta kılıç. Savaşacak bir şeyimiz oldu. Ağanın günlüğü. Ne diyor? Görev. Ormandan geç. Geçeriz. Selçuklu burayı Haçlıların elinden kurtaralı tam bir yıl oldu. Yıl yazmış. Batı taraflarında hala savaş sürüyor. Ben bu köyün ağası olarak görevim bu köyü muhafaza etmek. Onu bilmiyorum. Ormanın sonundaki diğer köy buraya ile sınır görevi görüyor. O köyü Haçlıların elinden kurtarmalı ve Selçuklu askerlerinin gelişini beklemeliyiz. Oğlum burada en büyük komutan benim, sen kime şekil yapıyorsun? Ne alay gelsin. Ancak bu köyün yeteri kadar gücü yok. Burası da her an Haçlıların eline geçebilir. Bu yüzden evimi bırakıp artık daha güvenli olan Selçuklu evine gitmeliyim. Eline. Haçlı eline zannettim. Bu son yazım olacak. Biri bulur diye günlüğümü burada bırakıyorum. Sevgilerle ağa. Onu yazmadı da. Şimdi oğlum kime şekil yapıyorlar lan? Ben buradayım oğlum, keserim hepsini. Sıkıntı yapmayın. Tamam tamam, 100 kere tamam. Ormandan geçen lan diyor. Kardeş burada görevli mörevli dedi. Aa, görevli. Bu ne? O elinde gül var lan bunun. Gülü versene.
Buralara bir bakalım bak. Madenci var mı? Madenci de yok arkadaşlar. Her neyse. Aç bakayım. Şuraya bir gir bakayım. Burada da boş bakayım. Şuraya bakalım. Sonra devam edelim. Orman burası. Şimdi hemen çıp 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 çıp. Hop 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 hop. Laga da giriyoruz arada bir. Kusura bakmayın. Bir yere girdik. Hop çat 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 devam et. Ne oldu? Ne oldu? Galiba aynen ışınladı bize. Işınladı. Oo mevzu. Kılıcımızı hemen alalım, elimize alıyoruz ve saldıracağız. Oğlum buraya ne olmuşlar lan? Bir şeyler koymuşlar buraya. Aha chest. Ne diyor? Harabe köy. Heh. Haçlar o köyü geçen gece yaktılar bak şerefsizler. Neyse ki Selçuklu askerleri buraya geldikten sonra Haçlar kaçacak delik aradı ve kamplarına geri çekildiler. Az ileride köyün içinde bir Selçuklu kalesi bulunuyor. Oraya gidip Haçların kamplarının yerini öğrenebilirsin. Şimdi reis ben bunları buraya koyayım. Şimdi oğlum bunlar niye ayrı lan? Koysana buraya. Ha. Bunları yerini öğreneceğim de şimdi ben havuçları da toplayayım. Ne olur ne olmaz. Elimle kırayım. Kırayım şöyle. Oğlum oyunun sesi yüzde kaç? Oyunun sesini biraz kısacağım arkadaşlar. Çünkü birkaç bölümde yani ben birkaç video çektiğimde o Minecraft'ın sesi %60 mıydı neydi? Öyle bir ses geliyordu ki çok kötü. Hemen şuradan gidelim, kılıcımızı alalım. Bu arada Stevie'yiz. Ama Stevie değil. Şuvar'ın kafasıymış. Neydi bu? Flash Liz'in kafasıymış. Hadi devam edelim. Hepsini keseceğim. Çok gaza geldim. Yok şunu yiyelim. Zaten bir tık açıkmışız. 10 numara bir kale. Güzel. Yani beğendim. Hoş bir kale. Hadi bir girelim bakalım. O set hemen. Hemen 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 alalım bir tane. Hemen giy. Tamam. Bakayım. Şimdi burada bir şeyler var mı? Oo bak mesela. Kale cengaveri. Dayı sen yere girmişsin, ne iş? Pardon, bu blok kurmamam gerekiyordu. Birden şey oldu. Koyalım yerine. Özür dileriz abi. Niye koymuyor? Saygılarla hemen yukarı çıkalım. Burada ne var? Burada bir şey yok. Kilitli bir kapı var. He, bir şey alıp orayı açacağız. Galiba yukarıda olabilir. Hemen çık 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 çık. Çıkalım şuradan. Hop aç. Kale saldırısı, ekmek, geçit anahtarı. <clears throat> Bu kale dün Haçlıların elinden gece baskınıyla alındı. Haçlıların diğer kalesi ise pek de uzakta sayılmaz. Selçuklu ordusu gelmeden saldıracak kadar gücümüz olmadığı için burayı savunmakla yetiniyoruz. Sen kaleye saldırmak istiyorsun. Senin yanında gelecek adam veremem. Zaten veremeyeceğim. Ben tek tabancayım. Kaleye gitmen için buradan zırh alabilirsin. Kaleye surlardan zıplayarak girmen gerek. Bol şans. Oo, sur benim işim kardeş. Ben oraya, bizimkiler surları nasıl açtı? İstanbul'u biz nasıl fethettik lan? Osmanlı torunlarıyız lan biz. Devam et.
Gaza geldim. Ben gaza gelmem lan. Koy bunu. Aç. Bölüm 2. Gece baskınları. Ne verdi bu? Niye verdi? Bak. Konuşarak anlaşabiliriz diyorum. Bak gelme. Lan gelme. Benim sinirimi bozma oğlum. Benim sinirimi bozma. Bir de surat koymuş. Haçlı askeri. Oğlum alayınız gelsin lan. Galiba bunu ne yapacağız burada? He anladım. Anladım ben, anladım. Koyuyoruz bunu buraya. Geronimo! Tamam atladık. Nerede bu eşşoğlu eşekler? Aşağıdalar. Yaradana sığınarak aşağı atlıyor. Durun bekleyin, yemeği yiyeyim. Dur! Durun yemeğimi yiyeyim. Oğlum bak bana şekil şekil yapmayın lan. Demir kılıcın var. Bende tahta kılıç var. Şekilme şekil yapıyoruz lan. Oğlum öleceğiz lan. Kaç. Bunlara gaza geldik öldürelim derken ölmüyorlar arkadaş. Demir chestplate vermiş bu herif. Oo demir kılıç alacağım ondan, sıçacağım ağzınıza. Heh. Şunları birleştirelim ya. Tahta kılıç neymiş ama. Şunu takalım aynen. Biz biraz askeriz lanet olsun bizinci. O lapis var. Geçit anahtarı. Şövalye kılıcı. Hemen bunları birleştirelim. Bu da 7. Bunu al bire. Sonra buna büyü basayım. Bas. Oo savurma bir reis. 10 numara. Şunu at. Bu köpeklerin etini yemek istemiyorum. Geçit anahtarı dedi. Ben bunu buraya koyarak da geçebilirim. Aha. Oo bende çok anahtar var o zaman. Oo burada ne var? Şeker alalım, belki ihtiyacımız olabilir. Devam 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 devam. Burada ne varmış? Kamplar. Oo şeker. Aç bakalım. Haçlar köyleri bir bir yıkmaya devam ediyor. Belki sen bu akını yavaşlatabilirsin. İleride ormanın içinde bir haçlı kamp var. Ama çok iyi korunuyor. Eğer sen o kampı ölümü göze alarak basarsan akın bir gün gecikecektir. Böylece köyleri kurtarmak için gelen ordular vakit kazanmış olacak. Bol şans. Okey my friend. Hemen gidelim. Çıkış anahtarı. Hop tak. Hop indir. Aha kamplara geldik. Oğlum bak beni sinirlendirmeyin, savurma bir var. Var ya sana bir vururum gidersin başka server'a. Aç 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 aç, ye şunu ye ye ye. Gelin lan oğlum bak. Defol. Lan sürekli de vurulmuyor. Seri de vurulmuyor. Bir koyunca uçuyor baksana şuraya. Oo reis bana vurma. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? He? Vur bakayım. Oo canım acıdı lanet olsun. Gel gel gel. Abi bunların sesleri niye çıkmıyor? Durun bir durun. 2 dakika bir durun. Buraya gelemezler galiba. Geliyorlarmış lan. Siktir. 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 Aa öldü. Sen de öl, sen de. Bak bunun bir vuruşluk hakkı var. Aynen. Bunun da. Aa değilmiş, yanıldım lanet olsun. Şunları da birleştirelim. Don yapalım kendimize. Don giyelim. Don. Donumuz var artık. Çok mutluyum. Şuradan hiçbirleri toplayalım da arkadaşlar en azından bir şeyler yaparız. Burada neler var? Crafting istemem.
Lan size inat, bunların kafalarını buraya koyuyorum. Şerefsiz. Bunun da etlerini yayıyorum lan. Köpeklerinizin etlerini yayıyorum. İnadım da inat. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Biz Osmanlı torunlarıyız. Ben bu demiri giymem. Ne diyor? Tebrikler. Haçlıların kampını ele geçirmeyi başardın. Teşekkür ederim. Ancak bunun gibi yüzlerce Haçlı askeri köyleri bir bir yakmak için harekete geçmek üzere. Selçuklu ordusu köyleri kurtarmadan önce Haçlıların köyleri yakmasını geciktirmen gerek. Bunun için gizlice Haçlıların kalesine girip oraya bir gece baskını düzenlemen gerekecek. Daha sonra ise senin köyünü yakan Haçlı komutanını bulup öldürmeli ve intikamımızı alacağız. Hayda, hadi gidelim reis. Şu çakalları takip ediyorum abi, bir tek o yani. Koş koş koş. Hunga heya, hunga da heya. Hadi saldıralım artık ya. Abi şekeri ne yapacağız? Ben çok merak ediyorum. Hapşuruk geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir problem oldu. Gözcü kulesi, hemen tepeye çıkalım. Ta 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 çık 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 çık. Hop. Yardır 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 yardır. Ha. Burada ne diyor? Gözcü kulesi, gözcü kulesi diyor. Şekil şükür bir şeyler konuşuyor bize. Şunları koyalım. Hayla bunu da koy. Gece baskını koy. Ne diyor? Gözcü kulesi. Buradan kaledeki nöbetçileri gözleyebilir ve uygun bir anda saldırabilirsin. Amacın rahibi bulup öldürmek. Rahibi öldürürsen Haçlıların köyleri saldırması gecikir ve Selçuklu ordusu bu süre içinde yetişebilir. Rahip kalenin içinde bir yerde saklanıyor. Onu bulup öldürmelisin. Ama dikkat et. Rahibin kılıcı çok keskindir. Lan kuş lastiğiyle öldürürüm onu. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Bak seni pis ederim ha. Gel buraya gel, gel buraya gel. Gel buraya gel. At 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 at. Kimi gözleyeceğim lan? Alayı gelsin alayı. Yürü yürü yürü. Gel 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 gel. Gücüm de geldi. Tamam, bir kalbim dolana kadar gelebilirsin yavrum. Siktir git. Yavrum bak. Bak sen mal gibi kalıyorsun orada. Ben daha iyi eğitimliyim lan. Köyden gelmeme rağmen. Uhuhu. Yardır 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 tayyar. Battal Gazi'nin intikamına döndü ortalık. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Makro. Tamam hop hop hop. Girelim. Geçit anahtarı. Koy bakayım. Buradan. Ne diyor lapis? Zindan. Oo. Kalenin ilerisinde bir zindan var. Rahibin odası orada. Rahibi öldürebilmek için zindana geçmeli ve onun odasına ulaşmalısın. Lanet olası pislik rahip. Seni bulmaya geliyorum. Rahip nedir lan? Onu bulayım. Doğduğuna pişman edeceğim. Aç kapıyı, aç aç aç, kapa kapıyı. Oğlum buralara bayağı bir şey olmaya başladı ha. Karanlıklaşmaya böyle. Her an bir pusu yiyecekmişiz gibi geliyor böyle. Arkalanacakmışız gibi geliyor. Bir kere ölürsen oyun biter diyor adam. O demesi kolay. Allah'tan zor yapmamış. Ama şu ana kadar zorluk görmedik. Zindan girişi hop.
İn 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 in. İn babuş, in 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 in. Bura nere? Bir şey değilmiş. Nereye geldik? Ha. Geldik bir yere. Aha. İndir. O ne lan öyle? Gelmiş. Siktir. İyi, ben seni buradan öldürürüm o zaman. Ama düşün yani. Ben seni oradan da öldürmeme gerek. Ah! Yaklaşma. Oo, gerizekalı öldü. Bitti mi oyun? Bitmedi. Komutanı öldürmedik. Burada bir yerlerde gizli bir geçit mi var? Burada bir şey mi var? Yok, kırma dedi. Blok kırma dedi. Aha. Oo, ne güzel giriş. Düğme var. Düğme yerine ben bunu da kullanabilirim. Ha, bunu artık kullanamıyoruz. Hop. Hop, gir içeri yavrum. O kestik direkt. Oğlum bu rahibin kılıcı 10 numaraymış ha. Kullanmayı bilmiyor mu demek geri zekalı. Bunu bunun yerine alalım da. Hop aç. Oo. Yeni teknoloji. 2023'e geldik. Son bölüm intikam. Mahzenlerdeyiz şu an. Evet gençler, haydi. Operasyon başlıyor. Aç onu, aç aç aç. Oo, oo. Uydurulmuş bir şey diyor. Açalım. İşte köyümü yakan Haçlı komutanı sensin demek. Seni öldürüp intikamımı alacağım. Haçlı komutanı da diyor ki gel bakalım. Lan siz onların köpekleri misiniz? Elinizde demir kılıç beni mi öldüreceksiniz lan? Oğlum elinde bak cennet elması var. Götünüzü keserim ha. Gel bakayım gel. Al. Adamların kellesini dur yavaş. Ah! Jitır jitır jitır. Jitır jitır jitır. Hadi hızlı hızlı hızlı. Gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya bak ben sinirlendim. Dur bekle dur. Hadi defol. Bak. Savurmayla burada vursun sonra öl artık, öldürecek bizi ya. Bitir vur. Oo. Ye bakalım. Şey ye demişim. Komutanın da donu da iyiymiş. Oo. Alın lan. Alın lan şerefsizler. Alın. Alın, başka yok mu? Şunu kırıp oraya koyacağım. Alın lan. Alın oğlum. Alın lan.
Aha, chest var. Dur, ilk önce şuraları bir kıralım. Buraları parçalayalım ya. Şerefsizin yeriymiş burası. Aç. Niye son? Oynadığınız için teşekkürler. Kardeş ne güzel gidiyorduk. Niş. Skyward tamam. Haç seferleri 2 gelebilir. Oynadık zaten, atmışım video. Haritaya beğendiyseniz destek olun. Mineturko.com'a teşekkürler. Türk Telekom Arena'ya teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de açıklama linkinden kardeş kanalımızda abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da beni çok mutlu eder. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.